Ha. Ha doğru ya, mesaideydik. Sıkıldım artık ya bu işten. Ne yapsak ki? Buralardan taşınacağım. Artık gitme zamanı. Bu geceyi atlat. Bakalım bakalım. Neyse. İstifa ediyorum. Yeter artık. Buralardan taşınıyorum. Acaba bizim Cassidy'ye ne oldu ya? Aslında bu işi bırakmak bana iyi geldi. Hangi yeni iş bulsam bir karar veremedim. Acaba şey olur mu? Neydi? Aptal, önüne bak. Yavaş gidiyor mal. İşte hmm, ne olabilir? Hiç düşünmedim lan aslında. Neden çıktım lan ben bu işten? Haftada yüz dolar veriyorlardı. Azıcık daha gideyim de düşünürüz. Karar veremedim. Ne yapacağız şimdi? Yani aslında çok popüler işler var. Ama ben hangisine geçeceğime karar veremedim. Hmm, aslında ne olabilir? Vallahi oğlum hiçbir şey düşünmedim. Aa evet. Fark, farklı bir Five Nights at Freddy's yerinde aa çalışabilirim. Acaba neresi? Hiç de düşünmemiştim. Aa en son bir yer vardı. Neresiydi orası? Hmm. Neresiydi lan harbi? Ha. Hiç hatırlamıyorum şu an. Aa! Sarhoş oldum. Uyuyacağım sanki. Lan uyuyakalmışım. Bas gaza. En son ne konuşuyorduk? Evet ya, hangi işe gitsem acaba?
Hmm. Aklınıza gelen bir iş var mı? Gerçi siz benimle konuşamazsınız. Acaba oraya geri mi dönsem? Cık, sıkıcı. Ne yapsam acaba? Cidden düşünüyorum. Yardım edin. Bir tahminim. İşte burası. Gece. Telefon. Arayalım. E, merhaba. Merhaba çocuk. Ben senin patronun Michael. Sadece şansın bol olsun diye söylemek istemiştim ilk gününde. En son en sondaki eleman neyse. Stopped showing up to work. Ondan daha hiç haber alamadım. Bazı notlar bıraktı duvarlara. Ne bileyim. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa, e, eğer listeye ihtiyacın olursa şey üzerinde. Hmm, yemek kitabı üzerinde. Masanın. Tamam, tamam. Evet. Bakalım. Hot dog. Aha. Ma. Aa, merhaba hanımefendi. Hey, seni burada göremedim. Sanırım sen yeni çocuksun. Normalde buralara çok gelmem ama şu anda çok açım. Bir tane hot dog verir misin? Tabii ki de efendim. Hemen açalım. Evet, sosis kızarır. Ekmeği götürülür. Ketçap hardal sıkılır. Bu kadar. Hmm, hanımefendi sosis bulamıyorum. Sosis nereden? Şuradan bir ekmek al. Bırak. E gidilmiyor. Hı. Oo, soğuk. Koyalım. Heh. Bıçağımız.
Sosisimizi. Evet. Hot dog. Ketçap mayonezi. Evet, buyurun. Uf, teşekkür ederim. Bu çok lezzetliymiş. Buyur paran. Of, bugün de iyi kazandık ha. Beleş. Nereye koyacağım? Bir yere koymayacağım. Hı, merhaba. Bir dakika. Siz Pencizorno'dan mı geliyorsunuz? Hemen kaçmalıyım. Buyurun efendim. Bu da hediye sosisiniz. Kapat kapıyı. Takılacağım. Pencizorno dürümcüler geldi. Evet efendim. Merhaba adamım. Bana bir burger ve bir peynir ver. Burger nasıl yapılır? Tamam, biliyorum. Burger ekmeğini al. Burger ekmeğini koy. Burger poşetini al. Senin ben var ya şimdi. Evet. Troll. Senin ne yapmam gerekiyor lan bunun için? Sen şaka mısın? İzleyelim bakalım burger nasıl yapılmış. Tamam, kesti. Koydu. Tamam. Tamam. Bu kadar. Nerede lan burger poşeti? Efendim azıcık bekleyin. Bugün iş yerinde ilk günüm maalesef. Allah'ım, orada drop varmış. Ben drop'a basıyorum iki saattir. Kanka sen... Evet. Hemen kızarıyordu bu ama. Evet. Şimdi bunun içine... Tamam. Bir tane de peynir ver dedi.
Senin var ya ben. Evet, interact. Kestik. Ha, cheese'i pişirmeme gerek yokmuş. Tamam. Buyurun efendim. Pencere bir daha gelirseniz sizin evinizi bulup neyse. Oh, sen bir hayat kurtarıcısın. Diğer elemanı görmedim. Neyse, görüşürüz. Bahşiş verdi lan. Sağ ol dayı. Lan hamburger paketim. Resim çizebiliyor muyuz? Oh, yes. Nasıl kullanıyoruz? Şöyle. Of, çok güzel oldu. Neyse. E o. Efendim siz zenginsiniz ya, bir şeyler isteyin. Bana bir burger ve bir hot dog ver. But with only ketchup. Hurry up, I have places to like be. Tamam, hemen şu lan köfteyle sosumuzu ayarlayalım hemen. Hızlı hızlı hızlı. Zenci pon ne, ne diyor oğlum? Evet, hemen. Lan ananı. Neyse. Evet, hemen knife'ımı ver. Senin. Bir dakika, zoom atabiliyoruz. Throw. Tamam arkadaşlar, hemen kızarsınlar. Tamam. Tamam. Ananı. Bir de only ketchup demiş. Mustard, beer, ketchup. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu. Bak sen döverim çocuk. Tamam aga, daha iyi şey bir şeye ihtiyacımız yok. Kapat. Ekmek. Interact. Throw. Ketchup. Tamam. Burger.
Hareket eden gay. Hareket ettin. Lan. Ah. Teşekkürler adamım. Sen en iyisisin. Sen cidden iyi bir iş çıkarıyorsun. Bir dakika. Arkamda kim var? Aptal herif. Korkuyorum. Korkuyorum. Lan küçücük yerde benden ne istiyorsunuz anasını satayım. Allah belanı versin. Abi ne oluyor? Tamam. Bir dakika. Siz birine benziyor. Oh. Küçük yağmurları severim. One hot dog with lettuce and ketchup. And cold soda. Şunu silana. Ne diyor? Lettuce ketchup. Lettuce neymiş lan? Tamam, sodanız hazır. Hot dog. Beyefendi hemen gidip arkadan cooked sausage. Hemen geliyorum. Lettuce ne? Dostum sen tam yaptınız. Lettuce demiş. He, lettuce'u doğru ananız. True. Evet. Lettuce. Hı. Ne? Oh, özür dilerim. Hot dog. Aptalım ben. Tam ketçap diyor, ben adama sadece lettuce'lu veriyorum. Aptalım.
Oğlum her işi tek başıma yetiştirmeye çalışıyorum. Yardım, yardımcı verin lan. Ketçabınız da geldi. Toplayalım. Of. Lan ananı. Hadi hadi hadi. Tamamdır. Kaybol ketçap. Sen de lettuce koyalım. Bitti. Buyurun bayım. Teşekkürler. Sana bir şey sorabilir miyim? Tabii, tabii olur. Sen burada yalnız çalışmaktan korkmuyor musun? En son en son elemandan haberin var mı? Ona ne oldu ki? Bilmiyor musun? Hayır. O benim arkadaşımdı. Things were good. Ama bir gün paranoid olmaya başladı. En son onu gördüğümde gözleri yanıyordu. Anyways, hadi görüşürüz. Ne dedi lan bu az önce? Evet, hadi bakalım. Bekliyoruz. Aa, çok korkut. Oo, reis ne haber? Hey de. Ben ne dedi lan? Ah be, adamımızın çocukları varmış. İki tane hot dog, iki tane burger please. Tabii ki de. Burger cheese, ketchup, hot dog, lettuce ketchup. Tamamdır. İlk burgerlerimizi hazırlayalım. Efendim birazcık beklemeniz gerekebilir. Hey, o ne lan, bok gibi koktu. At. Evet. Tamamdır. Hadi. Evet. Koyalım bunu da. Tamam, alır mısın? Drop. Gel buraya. Drop. Gel buraya. Gel. Ketçap. Cheese.
Ketçap. Cheese. Evet, peynirimiz hazır. Drop. Sonra ne demiş? Burger. Cheese mustard. Lettuce bir de istemiş. Dayı sen hiç üşümüyor musun lan? Drop. Sonra dememiş hot dog, lettuce artı mustard. Hot dog alalım mı? Bir tane bir tane koyalım. Ben gideyim şuradan. Bir dakika. Sadece burger kalmış. Lan dur, al alan. Hadi hadi hadi. Oğlum bak döveceğim ha. Sausage paket. Stokla aga. Üf, yeter. Lan. Şöyle. Evet. Hadi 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 hadi. Tamam. Sosis ekmeği koy. Bir tane daha gerekiyor. Bir tane daha onun Hadi cheese pack pack hot dog bun. Oğlum niye? Lan pardon. Ah, aşkım çok pardon. Bom ben düştüm balkondan. Lan ben çok iyi. Bom ben vurdum ben de bom. Bom ben Tofaş Doğan Eselex. Esmer'i çok severim. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık yok. Hiçbir şeye bitmeyiz. Libu çeviş tam bir mal. Baba değilse ben de malım. Baba har... Oh be dayı, sen de amma uğraştırdın bizi ha. Al bakayım. Ya ananı s- <sighs> Oh bitti dayı, al ya. Çok teşekkürler. Bu cidden lezzetli. Al.
Bu işten sıkılmaya başladım. Palyaço bir gelsin. Bitireceğim. Hayır hayvan nerede? Kaybol.